Selam arkadaşlar. Bugün çekeceğim video biraz farklı. Başlıktan da anlamışsınızdır zaten. Size kendi bölümümle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum ama hani şu dersi alıyorum, bu dersi alıyorum şeklinde değil. Biraz daha internette bulamayacağınız <laughs> bilgiler şeklinde. Bu videoyu çekmemin sebebi şu ki üniversite sınavına girecek bazı arkadaşlarım muhtemelen bu sınav tarihinin değişmesiyle falan filan da böyle daha strese girip bana işte şeyi sormaya başladılar. Hani Bilkent işletme nasıl? Ne düşünüyorsun? Güzel mi? Şöyle mi? Böyle mi? Ben de kendi gözümden, kendi tecrübemi biraz anlatmak istedim size. Da bana sordukları sorular var. Bazı değineceğim konular var. Telefondan ona <laughs> bakıyorum yani. İkinci olarak söylemem gereken konu şu ki ben ana sınıfından beri Bilkent'teyim. Yani hani gerçekten çok küçük yaştan beri hep o çevredeydim, hep o okuldaydım. O yüzden ben Bilkent Üniversitesi'ne başladığımda hiçbir şekilde bir yabancılık çekmedim. Yani atıyorum bir insanın Bilkent Üniversitesi'ne başladığında yaşayacağı ilkleri yaşamadım. Hani ben ortaokulda da Mayfest'e gidiyordum. Lisede de Bilkent Kütüphanesi'ni kullanıyordum. Bilkent'in işte olanaklarından faydalanıyordum falan filan. O yüzden eğer dışarıdan gelecekseniz Bilkent'e çok benim söyleyeceklerim size hitap etmeyebilir. Ama Ankara'daki işte Bilkent olsun, özellikle T E D olsun, Bilis olsun böyle okullardan Bilkent Üniversitesi'ne gelmeyi düşünüyorsanız ben şahsen hiç yabancılık çekmedim çünkü benimle aynı girişli olanların yüzde doksanını tanıyordum. Bunun da iyi ve kötü yanlarına değineceğim. İlk olarak ben I B mezunuyum ve I B puanım bölüm değiştirmeye yetiyordu. Üniversite sınavı puanım o kadar yüksek olmasa da. Bilkent İşletme ve Bilkent Psikoloji arasında çok kalmıştım. Bana gerçekten şey çok yardımcı oldu bu konuda, tanıtım günleri. Tanıtım günlerine gittiğimde yani dedim ki ben kesinlikle işletme okumak istiyorum. Çünkü bir yandan da şöyle bir şey var. Eğer hangi bölümü okumak istediğinizi bilmiyorsanız, yani ben hiç lise hayatım boyunca buna karar vermedim ve bir şey düşünmedim. Çünkü benim hayalimdeki meslek her zaman modellikti ve o yüzden hani böyle hedef olarak belirlediğim bir bölüm yoktu hiçbir zaman kendime. I B okumamın sebebi de hep yurt dışında okuyacağımı düşünmemdi ve Hollanda'da üç okuldan kabul aldım ama sonrasında e, gitmek istemedim. Burada imkanlarım daha fazla olacak falan diye. Tanıtım günlerine gittiğimde psikoloji ve işletme arasında kaldığımda işletmenin çok daha geniş bir iş e, olanağı sunduğunu fark ettim. Artı benim babam da işletme mezunu ve hani daha çok bana hitap edecek bir bölümmüş gibi hissettim. Tamamen çevresinden falan filan farklı olarak. Şimdi şu şekilde Bilkent'in ortamı Farklı bir ortam. Yani her bölümün kendi ortamı varmış gibi bence. Atıyorum iç mimarlık okuyorsanız Bilkent'te ya da iletişim tasarım okuyorsanız onların binaları farklı bir yerde ve onların binaları hani kampüs içinde farklı bir işte Starbucks var, yemek yerleri var falan filan. Orada takılan tiplerle işletmenin önünde takılan tipler ve e, daha çok işte elektrik elektroniğin önünde takılan tipler çok ayrılıyor. Ve bu farklılığı görüyorsunuz. Kötü anlamda söylemiyorum ama hani biraz daha ortamından bahsettiğim için bunu söylüyorum. Ve işletme ortamı gerçekten benim için hani tam olarak bana hitap eden bir ortam. Ben hani böyle boş dersim olduğu anda ya da bir aram olduğu anda her zaman gideceğim yer kesinlikle işletme önüdür, yani işletme Starbucks'tır. Çünkü çok seviyorum. Yani orada kimse olmasa bile, yalnız olacaksam bile Starbucks'taki abilerle kaynatıyorum. Yani benim için o derece yuva gibi bir ortam ve o kadar bana hitap eden bir ortam. Çünkü ben çok seviyorum. Tabii ki farklı olabilirsiniz. Tabii ki daha farklı şeyler arıyor olabilirsiniz. Ama şuna da değineyim. Neden Bilkent'ten gelince çok fazla çevreniz oluyor diye. Bunun bir iyi bir kötü yanı var benim için. İyi yanı şu ki ben en yakın arkadaşlarımla aynı bölümdeyim. Yani yedi yirmi dört beraber olduğum önceden hani yedi sekiz yıldır tanıdığım insanlarla aynı bölümdeyim, aynı okuldayım ve tabii ki boş kaldığımda birini arayabiliyorum. Ama işte kötü yanı da burada başlıyor. Herkesi önceden <laughs> tanıdığım için ve insanlarla kavga etme oranım biraz yüksek olduğu için, yani kavga da değil de ne bileyim önceden bir şey olmuş, birbirimizle konuşmayı kesmişiz ve benim için çok fazla insan var böyle. Özellikle bu sene çevremi daraltmaya karar verdiğim için. Yani böyle etrafımda istemediğim, beni kötü etkileyen çok fazla insan olduğu için bu da ikinci kötü yanı şey olabiliyor. Yalnız da kalabiliyorum mesela. Çok fazla insanı tanıdığım için. Ve ben açıkçası kendi adıma konuşayım. Girişken bir insan değilim. Soğuk bir insanım. Bu yüzden arkadaş edinmem. Yani hani edinemem değil ama arkadaş edinmeyi çok seven bir insan değilim. Böyle söyleyeyim. Yani üniversitede arkadaş olduğum insanların hepsi çok şans eseri. Ya bir ortak arkadaşla ya bir işte derste aynı grupta olmuşuz ya aynı dersi almışız falan, bu şekilde arkadaş olduğum insanlar. Ve gerçekten on kişiyi falan geçmez. Bu da önemli. İşletmenin bana kattığı gerçekten çok sevdiğim arkadaşlarım var. Ama diyorum ki acaba başka bir okula gitseydim, İstanbul'a gitseydim ya da Hollanda'ya gitseydim falan belki çevre konusunda daha şanslı olabilirdim diye düşünüyorum. Ama eğer sizin için tanımadığınız insanlarsa veya işte ne bileyim insanlarla çok sıkıntınız yoksa bu konuda çok sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. İnşallah çok karıştırmamışımdır. Bir kere konuşmaya başlayınca çünkü böyle gidiyor hepsi. Şimdi e, bana sordukları sorulardan birkaçını cevaplayacağım.
Yani hangi dersleri aldığımdan bahsetmemi istedi bir arkadaşım. Ama bunu zaten internete girdiğinizde görebilirsiniz. Ben benim kendi adıma konuşmam gerekirse ben şimdi ikinci sınıfa geçiyorum. Birinci sınıf derslerinde çok zor olanlar da var, çok kolay olanlar da var. Ki ben bunu şu şekilde söylüyorum. Benim matematiğim çok zayıf. Yani sevdiğim bir şey değil, yapabilirim ama yapmamayı tercih ederim. Bu yüzden işletme birinci sınıf biraz sıkıntılı bir süreç. Eğer matematik konusunda kötüyseniz zaten hiçbir şekilde iktisatı falan düşünmeyin bile. Ama işletmede hani orta seviyede bir matematik bilginiz varsa biraz çalışmayla beraber her şeyi halledebiliyorsunuz. Bunun yanında işletmenin kendi bölüm dersleri olarak Management yüz bir özellikle bölüm dersi olarak benim çok sevdiğim bir ders oldu. Tam tersi Econ yüz biri hiç sevmezken Econ yüz iki bana daha çok yardımcı oldu. Çünkü şu şekilde bu dersleri aldıktan sonra şeyi fark ediyorsunuz. Dünyada olup biteni takip edebiliyorsun. Yani ve benim hiç ekonomiye ilgim yok mesela. Ama bu dersi aldığım için Econ yüz ikiden bahsediyorum. Artık bir şeyleri anlayabiliyorum. Bu büyük bir artı diye düşünüyorum. Bir bölüm seçerken ya da bölümün size kattıklarını düşünürken. Dersler konusunda söyleyeceklerim bu kadar. Bu bölümden mezun olan ne oluyor diye sormuş arkadaşım. Şöyle, işte işletmenin güzelliği bu, ucu çok açık. Yani işletmede bir de başka bölüm derslerini de alabiliyorsun belli bir noktada. Ve artık hani dünya düzeni değiştiği için bir bölümden mezun olan tek bir şey olmadığı için, çok ucu açık olduğu için her şey olabiliyorsun. Yani özellikle Bilkent mezunlarının vardığı yerler çok çok farklı. Bunu zaten bölüm tanıtımlarında söylüyorlar. İnşallah bu sene de bölüm tanıtımı olur. Beni o bayağı etkilemişti. Hani çok başarılı şirketlerde çalışan olan var, çok başarılı şirketlerin başına geçen var. Bankada çalışan çok fazla var. İşte tabii ki müdür falan gibi pozisyonlarda. Ben mesela kendimi buralarda görmüyorum. Yani ben benim işletmeden mezun olduğumda yapacağım iş benim kafamda daha çok reklamcılık, reklamcılığa yönelen bir şey olabilir. Ya da artık psikolojiden yandal yapıp hani e, gidip psikoloji alanına da yönelebiliyorsunuz. Grafik tasarımdan yandal yapıp oraya da yönelebiliyorsunuz. Yani ucu gerçekten çok açık bir şey. Benim e, psikoloji yerine işletme seçmemin sebebi de buydu. Çünkü genelde Bilkent psikolojiden mezun olanların çoğu klinik psikoloji alanına yöneliyor. Ya da neydi? Eee...
O alana yönelip akademisyen oluyordu. Öyle demişlerdi. Yanlış hatırlamıyorsam, inşallah yanlış bilgi vermiyorumdur. Psikoloji konusunda benim düşündüğüm tek meslek şeydi mesela, spor psikoloğu olmaktı. Şu anda yükselişte olan bir meslek dalı olduğu için. Ama mesela işletme okuyup da yine bunu yapabileceğimi düşündüm. Çünkü psikolojiden yan dal alabileceğimi düşündüm. Yani işletme ucu gerçekten çok açık bir bölüm. Dendiği gibi ne yapacağını bilmeyenlerin seçtiği bir bölüm de olabilir bu yüzden biraz ama Bilkent'in güzel yanı da şu: Bilkent acayip derecede bir vizyon kazandırıyor insana. Yani hocaların kalitesi olsun, derslerin kalitesi olsun, size kesinlikle zaman içinde o vizyonu veriyor ve sen hani nereye yöneleceğini biliyorsun. Yani ben gidip hocamın kapısını çalıp hocam ben okul değiştirmeyi düşünüyorum, şunu mu yapayım, bunu mu yapayım dediğimde, dediğimde tarafsız bir şekilde bana cevap vereceğini ve bana fikir vereceğini bilebiliyorum ve bu gerçekten çok güzel bir şey. Aynı şekilde bu da bir soruydu. Bilkent'in avantajları, Bilkent çok fazla olanak sunuyor size. Yani hani en basitinden şöyle söyleyeyim. Bedava spor salonundan tut, zaten kütüphanesinin imkanları olsun, işte ulaşım imkanları olsun. Böyle küçük küçük şeyler yani önemsizmiş gibi gözüküyor ama aslında okula başlayınca ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Ve kampüsü bence gerçekten çok güzel. Hani bu insanların takıldığı yerler olsun, şu olsun, bu olsun. Üniversiteye geçtiğimde benim hayatımda değişen hiçbir şey olmadı. O şekilde söyleyeyim size. Ve buna rağmen Bilkent'in kampüsünün yapısı ve verdiği işte takılma yerlerinin imkanları falan filan açısından bile benim için büyük bir artı mesela Bilkent. Ben şu an ne bileyim, ya abartı olacak belki biraz ama ODTÜ'ye gitmek istemezdim atıyorum ya da Hacettepe'ye gitmek istemezdim. Çünkü Bilkent'in bana verdiği o hava gerçekten çok farklı. Yani tabii ki kötü yanları da var. Şey ayrımı çok var. İşte belli bir kesim var. Yani maddi durumu çok iyi olan bir kesim. Bu hiç dert değil. Ama bunu çok gösterişe döken ve seni rahatsız edecek seviyeye getiren bir kesim de var. Onları artık görmezden gelmek biraz insanın kendisine kalmış bir şey. Çünkü bu her yerde olan bir şey zaten. Ama Bilkent'te bunu gerçekten hani görebiliyorsun. Ama şey de kendini çok ortaya koyuyor yani. Bunu hani kalite farkına dönüştüren insanlar da kendini çok ortaya koyuyor şahsen ve hani zaten onlarla arkadaşlık yapmayı seçiyorsun diğerleriyle arkadaşlık yapmayı seçmektense. İnşallah bu dediğim yanlış anlaşılmaz çünkü hani kötü bir anlamda söylemiyorum bunu kesinlikle. Bilkent'te okuyan biri kampüste neler yapıyor, nerelere takılıyor? Ben dediğim gibi işletme Starbucks'ta takılıyorum. <laughs> Orası benim yuvam yani kesinlikle. Ee, kampüste yani Benim için işletme Starbucks abi. <laughs> Ama mesela yemek yeme yerlerinde de çok güzel ortamlar oluyor. İşte Speed olsun, şey olsun, Express olsun. O kadar uzun zamandır okula gitmiyorum ki isimlerini unuttum. Oralarda da takılıyoruz. Çim alan olsun. Çok keyifli oluyor yani. Çim alanda daha çok değişik gruplara da rastlayabiliyorsun. Çok mesela sana hitap eden bir ortam olmuyor ama e, belli bir noktadan sonra zaten çok fark etmiyor. Bilkent Center'a inebilirsiniz. O büyük avantaj, yemek yemek istediğinizde falan filan. Yani kampüsün gidebileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz, gezebileceğiniz yerlere yakın olmasından bahsediyorum. Burayı keselim ya. Burayı keselim, evet. Ben kendi açımdan konuşursam ben Bilkent'te hani işletme okuduğum için hiç pişman değilim. Gerçekten bölümümü çok seviyorum. Zorlansam da çok seviyorum. Ama benim böyle bir şeyim var yani. Mesela ben I B okudum ve herkes çok zorlanırken ben de çok zorlanıyordum. Gerçekten hani üç gece üst üste uyumamışlığım vardır. Hani aynı zamanda üniversite sınavına hazırlanıyordum. Çok zor bir süreçti benim için. Ama şu an I B puanımı kullanmasam bile diyorum ki ben kesinlikle tekrar I B okurdum. Biraz zorluğu seven bir insanım ama Bilkent işletme zor bir bölüm demiyorum yani. Birazcık eforla her şeyi yapabileceğiniz bir bölüm bence. Aynı zamanda Bilkent için hani genel olarak şunu söylemem lazım. İngilizce çok önemli. Yani hazırlığı geçmek değil de ki Bilkent hazırlığın sınavı bence çok zor bir sınav kesinlikle. Yani üst düzey bir sınav. Ama belli bir seviyede İngilizceniz olması gerekiyor çünkü tüm dersleri İngilizce görüyoruz ve hukuk dışında, hukuku ayrı bırakarak söylüyorum. Tüm dersleri İngilizce görüyoruz ve hani okey hazırlığı bir şekilde geçtin ama derslerde İngilizcesi zayıf olanların farkı çok ciddi bir şekilde belli oluyor. Yani hani hocanın verdiği ödevi anlamıyorlar, işte atıyorum ya da dersi anlamıyorlar, hiçbir şekilde takip edemiyorlar falan. Bu büyük bir sıkıntı. Birinci sınıf için konuşuyorum. Birinci sınıftan sonra artık böyle bir sıkıntı zaten kalmaması gerekiyor. İngilizce dersini de bir şekilde geçebiliyorsun ama dediğim gibi bölüm derslerinde falan da her şey İngilizce olduğu için İngilizce önemli bir konu. Üstünde durulması gereken bir konu. Son değineceğim şey de şu, biraz kendi gözlemime dayanarak konuşuyorum. Şeye çok inanıyorum yani, her şey hayırlısı için gerçekten. Yani benim işletme seçmem de tamamen e, bir hayırlısı durum benim için. Çünkü mesela atıyorum Hukuka bakıyorum, tamam mı? Ben diyorum hani şans eseri hukuk okusam şu anda ben yapamazdım. Yani benim sahip olduğum sosyal hayatla hukuk beraber gitmezdi ve ben bölüm değiştirmek zorunda kalırdım muhtemelen birinci dönemin, ikinci dönemin sonunda. O yüzden hani gerçekten her şeyin hayırlısı. Bu yüzden mesela sırf aileniz istiyor diye kendinizi zorlayıp çok üst bir bölüm kazandınız. Hani çok çalışma gerektiren, şunu gerektiren, bunu gerektiren. Bu biraz sakat bir durum bence. Tabii ki mezun olabilirsiniz abi. Hani çalışma temposunu yine tutturarak bunu yapabilirsiniz ama bunu ne kadar devam ettireceksiniz sonuçta? Yani biraz kendi kapasiteni, kendi hayatını göz önünde bulundurarak yapacağın bir seçim bu ve ım, benim gibi sosyal hayatı olan bir insan için işletme çok ideal bir bölüm bence. Bundan kastım ne? Yani gece dışarı çıkarım. Bunu yaparken aynı şekilde derslerimi de beraberinde götürebiliyorum. Ya da okuldan okul ıı, günlerinde, abi böyle söyleyince kendimi çok ortaokul çocuğu gibi hissediyorum. <laughs> Ama başka nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Yani normal gündelik hayatımda her gün insanlarla buluşan, en az üç dört saat oturan bir insanım ben ve haftada üç en az gece dışarı çıkan bir insanım. Evet. Yani ben derslerimi bununla beraber götürebiliyorum. Evet, main pointimiz bu buradaki. Eğer siz böyle bir insan değilseniz, yani hani ım, sosyal hayatla derslerinizi beraber götüremiyorsanız ve mesela uykunuzdan fedakarlık etmeyecekseniz bunun için, okey bölümü seçtin ama okuyabilecek misin acaba? Neden bir seneni kaybedesin ki ya da bir dönemini kaybedesin ki yapamayacağın bir bölümde kendini parçalayarak? Ki yapamayacağından kastım hiçbir şekilde aptal olmakla falan alakası yok yani. Tamamen kendi düzenini kurmak ve bu düzene uymakla alakalı bir şey bu. Ortam konusundaki Bilkent'te e, işletmenin orası biraz daha merkezi bir nokta gibi. Benim lisedeki arkadaşlarım bile öğlenleri haftada iki üç kez işletmenin önüne geliyor. Yani hani öğle yemeği yemek için, orada takılmak için falan. Bu yüzden bence bölüm seçerken tabii ki ilk öne koyacağınız olay bu değil ama işletmenin ortamı benim için çok farklı bir ortam ve ben çok seviyorum. Zaten videoda üç bin beş yüz kez bunu söylediğim için anlamışsınızdır bence artık. Evet, ben işletme seçtiğim için çok memnunum. Hiçbir şekilde bir kuşkum yok. Acaba şunu mu seçseydim, acaba bunu mu seçseydim, Hollanda'ya mı gitseydim falan gibisinden. Ha şöyle, ah en önemli konuyu unutuyordum, bir dakika.
Size sunduğu imkanlar içinde Erasmus yapma şansı falan da var. Ve atıyorum, yani bu biraz daha tabii öğrenci işleriyle falan konuşulması gereken bir konu. Ama bazı okullara mesela kaydını aldırmak istediğinde yurt dışındaki Bilkent'in derslerini saydırıyor ve hiç e, sene kaybetmeden geçiş yapabiliyorsun. Evet. Mesela ben bunu düşünerek de e, Bilkent'i seçtim. Çünkü sonrasında belki yurt dışında okuma şansım hala var şu an. Yok değil yani. Bunlar olabilecek şeyler. Bilkent'in sunduğu bu imkandan dolayı da ben orayı seçtim. Yani hani gerçekten bu çok büyük bir şans. Hiçbir şey değilse not ortalaması tutturanı Erasmus'a göndermesi falan. Hani güzel şeyler bunlar ve burs imkanı da var. Özellikle işletmenin şöyle bir şeyi var. Bu son artık toparlıyorum. Tüm okuldan farklı olarak işletmenin kendi içinde iki tane bursu var. Başvuru yapıp konuşuyorsunuz falan filan. İşletme bölümünün kendine özel böyle bir ayrıcalığı da var. Umarım bu video işinize yarar. Yani biraz amacımdan sapmış gibi oldum. Bilmiyorum. Umarım çok boş konuşmamışımdır. Bazen kendimi çok kaptırıp gidiyorum yani full devam ediyorum. Ama bu şekilde herhangi bir sorunuz olursa zaten Instagram'ım aşağıda yazıyor. Mesajlara saçma olmadığı sürece cevap vermeye çalışıyorum hepsine. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarıma bakarsanız da sevinirim. Üniversite sınavında başarılar.